2001 yılında Kudret Tunçpaşa operasyonunda ihanete uğradım. Kardeşlerim şehit oldu. İşte bu vatana ihanet eden, memleketine ihanet eden, bana ihanet eden şerefsiz bu Nizamettin denen adam. Bir iki yere gittim ama hiçbir şey ispat edemedim. Arkası çok güçlü bunun. Ben de onu sıkıştırıp, bilgi alıp daha yukarıdakileri ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu yüzden görüşüyorum.
Peki neyin karşılığında bilgi veriyor sana?
Çer çöp işler.
Buna sen mi karar veriyorsun? Yani devletin, benim, bizim niye haberimiz yok?
Odada ses kayıt cihazı ya da kamera var mı müdürüm?
Yok. Ben de.
Sen beni bulup aldıktan sonra sayende sicilimi de temizleyip göreve döndükten sonra böyle bende bir şeyler değişti. Bir ses geldi bana. Kalbimin sesini dinledim. Başka bir yola girdim. Bu yol giderek daha da derinleşti.
Yetim kurtlar. Davut Bahadır'ı biz de tanıdık.
Sen bütün bunları biliyor musun?
Mülayim gördün, Karamürsel sepeti mi sandın? Devletin kılcal damarlarını bilirim, Tekin Giritli. Sen Şahin'sin, ben üvey kuş. Öyle mi? Bize de geldi o ses. Yol yanlış diye değil, hata olmasın, bizim çapımız değil diye gitmedik. Elbette biliyorum. Rahmetli Esra'nı biliyorum. Saren'i de biliyorum. Restoranın bodrumunu da biliyorum. Ben anayasaya, kanunlara, kurallara, devlet terbiyesine bağlı Türkiye Cumhuriyeti Emniyet Teşkilatı mensubu bir memurum. Başımda amirim var. Hesap veririm. Ama kimse de ben hesap vermem diye kendi başına adalet tesis edemez. Düzen kuramaz. Kitapta ne yazıyorsa odur.
Boynum kıldan ince Ahmet Müdürüm. O kitapta benim için ne yazıyor?
Tekin, bak sana yetiştirdiğin yetim çocuklarla kurduğun haneye itimadım tam. Görmedim, duymadım, bilmiyorum kardeşim. Senin gibi vatan evladına da devlet millet düsturu çekecek kadar da haddini bilmez değilim. Ama şunu unutma. Bundan sonra biz arkanda değiliz. Kırmızı ışıkta geçerken kameraya yakalanırsan gelir seni alırım, hesabını sorarım. Gayrısını sen bilirsin.